Müdahale edilerek Dağıtılacaksınız.
Uymayın. Anayasa.
Diyarbakır Valiliği, H D P'nin P K K K C K terör örgütünü ve elebaşı Abdullah Öcalan'a yönelik tecride dikkat çekmek için düzenlemek istediği yürüyüş öncesinde kentte bir günlük eylem ve etkinlik yasağı getirdi.
Özellikle grup içerisinde
İmralı F tipi yüksek güvenlikli cezaevinde bulunan P K K K C K terör örgütünü ve elebaşı Abdullah Öcalan yirmi bir aydır ailesi ve avukatlarıyla görüştürülmüyor. Demokratik Toplum Kongresi, Özgür Kadın Hareketi, Demokratik Bölgeler Partisi, Halkların Demokratik Partisi, M E T Tutuklu ve Hükümlü Aileleri Hukuki ve Dayanışma Dernekleri Federasyonu, Özgürlük İçin Hukukçular Derneği ile Barış Anneleri Meclisi, tecride karşı Diyarbakır'da pazar günü yürüyüş gerçekleştirileceğini duyurmuştu. Yürüyüş duyurulduktan sonra Diyarbakır Valiliği tarafından kente bir günlük eylem, etkinlik yasağı getirildi. Diyarbakır Valiliğinden yapılan açıklamada yasağın bu gece yarısından sonra başlayacağı, yarın gece yirmi üç elli dokuza kadar devam edeceği belirtildi. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. İlimiz farklı noktalarında terör örgütüne müzahir şahıs veya şahıslarca toplanılarak P K K K C K terör örgütünü ve elebaşı Abdullah Öcalan'ı övücü mahiyette eylemlerde bulunabileceği, vatandaşların can ve mal güvenliğini olumsuz yönde etkileyecek fiillerin meydana gelebileceği, kanuna aykırı süreç işletileceği ve karşıt görüşlü grupların bir araya gelerek istenmeyen olaylara sebebiyet verilebileceği değerlendirilmektedir. Açık alanlarda yapılabilecek toplanma, yürüyüş, basın açıklaması, açlık grevi, oturma eylemi, miting, stand açma, çadır kurma, bildiri, broşür dağıtma, afiş, pankart asma ve benzeri spor müsabakaları hariç her türlü eylem il ve ilçe mülki sınırlarımız içerisinde iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'nun on yedinci ve on dokuzuncu maddeleriyle beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nun on bir A, B ve C maddeleri gereğince on bir Aralık iki bin yirmi iki günü saat sıfır sıfır sıfırdan on bir Aralık iki bin yirmi iki günü saat yirmi üç elli dokuza kadar bir gün süreyle yasaklanmıştır denildi.